Birazdan izleyeceğiniz video Meher'in bu unvanı neden hak ettiğini açıklayacak. Darkaş, lütfen. Cesaret. Meher, Pram ve beni kurtarmak için kendi canını tehlikeye attı. Banka dolandırıcılığı olsun ya da Sırbistan'daki suçlular. O haydutlarla mücadele ederken kendi kendime Meher Jackie Chan'in kız kardeşi olmalı diye düşündüm. Ama hayır. Kız kardeşi değil. Daha çok annesi olabilir. <laughs> Anne sevgisi. Derler ki Tanrı bu dünyada merhamet timsali olarak anneleri yaratmıştır. Bütün anneler böyledir. Çünkü bir anne sevgisiyle çocuğunu bütün acılara, bütün zorluklara karşı her daim bir kalkan gibi korur. Meher'in Pram'a olan sevgisi kelimelerle tarif edilemez. Mümkün olsaydı Meher'e anneliği için Nobel ödülü verirdim. Merhamet. Sanki biri bütün güzel özellikleri bir yerde iyice karıştırmış ve Meher'e yüklemiş gibi. Tanrı'nın bir insana bu kadar çok iyi özellik bahşetmesine inanması gerçekten çok zor. Ama yine de bu Meher, o Tanrı'nın özel kulu. Ne yakınlarının ne de yabancıların acı çekmesine dayanamaz. Ve bu mizacı onu herkesten çok daha özel kılıyor. Ne olursa olsun kazan. Hepimiz bu deyimi defalarca duymuş ve söylemişizdir. Ama söz konusu Meher olunca bu deyim bambaşka bir anlam kazanıyor. Eğer o aklına bir şey koyduysa şunu bilin ki hiç kimse hedefine ulaşmasına engel olamaz. Çünkü eğer Meher olmasaydı atalarımızdan kalan eşyamız anılarıyla birlikte bugün kaybolmuş olacaktı. Teşekkürler Meher.
Abla, bugün burada açık artırma olmadı.
Azim.
Hepimizin bildiği gibi Pram'ı neredeyse kaybediyorduk. Tanrı'nın takdiri dedik. Ümidimizi yitirdik. Kaderimizi kabullendik. Bugün Pram buradaysa sadece ve sadece Meher sayesinde. Çünkü o durumuna rağmen, hamile olmasına rağmen Pram'ın hayatını kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye attı. Çok teşekkürler Meher. İşte bu da onun azmi. Meher, sen Tanrı'nın bana gönderdiği bir hediyesin. Zor zamanlarımızda, her adımda, her fırsatta hep yanımızda oldun. Ailemize göz kulak oldun. Yolun her adımında bize destek oldun. Choti Sarrdaarni olarak yaptığın her şey için ben ve bütün ailem sana sonsuza kadar minnettarız. Abla, buraya gelir misin lütfen? Söyle bakalım, sürprizimi beğendin mi? Biliyorum abla. Bugün dünyanın en mutlu insanısın. Meher'e karşı değişen davranışların, ona olan sevgin ve verdiğin değeri görünce bu kararımın senin de hoşuna gideceğini düşündüm. Hı?
Teşekkürler. Buyurun. Abla, bugün Choti Sarrdaarni unvanını Meher'e senin vermeni istiyorum.
Buna yaraya tuz ve limon basmak denir.
Yaşasın, Param'ın süper annesi Choti Sarrdaarni oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.